Selam arkadaşlar. Ben bugün börek yaptım. Dedim sizlere de göstereyim yaptığım böreği. Sizlere geçenlerde söylemiştim çekim yapıp göndereceğim size diye. Hatırlıyorsunuz yirmi yedi Ağustos yola çıkmıştık. Hatta Çekya'ya kadar gittik. Berlin'den uzaklaştık. beş yüz kilometre uzaklıktaydık. Kaza geçirdik. Arabanın ön aks bölümü kı-, e, zarar görmüş. Ön teker, e, patladı, jantı kırıldı. Yan taraftan ayna, şoför tarafından ayna kırıldı. Otobanda yaptığımız bir kaza. Önümüze tır çıkınca kendimizi kurtarmak için mecburen inşaat olan bir yere daldık. Allah'a çok şükür bize bir şey yok. Video çekeceğimi söylemiştim sizlere. Çekemedim, şimdi çekiyorum. Bugün yaptım biraz börek. Hem onları sizlere göstereyim dedim. Hem de biraz sohbet etmiş oluruz dedim. Şöyle yaptığım börekler kıymalı patatesli. Çok güzel. Açma börek. Çok kolay oluyor arkadaşlar. Buyurun gelin hep birlikte yiyelim. Bu akşam biz afiyetle yiyeceğiz. Herkese iyi akşamlar tekrardan. Görüşmek üzere.